Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün MIATK'in hafta sonu analiziyle beraber karşınızdayız arkadaşlar. Şu şekilde aracı kurum çalışmalarını, teknik analiz çalışmalarını detaylı bir şekilde gerçekleştirmiş olacağız. Çalışmamıza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Onun haricinde de MIATK özelinde gerçekleştirmeye çalıştığımız çalışmaları farklı hisselere de yaymak istiyorum. O anlamda da yorumlar kısmından da belirtebilirsiniz. Çoğunlukta olan hisselerin çalışmalarını önceliklendireceğim. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi önce bir bakalım. Şu şekilde bu hafta kim almış kim satmış. Cuma günü kapanışla beraber İş Bankası'nda yine 434 bin lot diyelim hatta yaklaşık bir alım durumu söz konusu. İlk 5 satışı tarafta da yatırım finansman BOFA yine ön planda hareketlerine devam etmiş arkadaşlar. Şöyle ilk 5 toplamada baktığımız zaman da hafta genelinde, özür diliyorum Cuma günü genelinde şu şekilde Yapı Kredi ve İş Bankası'nın eşit miktarlarda hacim yarattığını görüyoruz. Bugün hacim birazcık düşüktü, onu söyleyelim. Ancak baktığımız zaman da hafta genelinde hacmin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Şu şekilde bir bakalım. Şimdi ilk 5 toplam içerisinde İş Bankası'ndaki net alım miktarı 23 milyon lotun üstünde gerçekleşmiş. Bu tabii ki birazcık daha hafta başında gerçekleşen pay satışının etkisiyle beraber oluşan bir tablo. Ancak yine de baktığımız zaman da ortalama hacminde İş Bankası özelinde oldukça fazla olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında Yapı Kredi de güzel oyunculardan 38 milyonun üstünde bir hacim yaratmış. BOFA da aynı şekilde 37 milyon lotluk bir hacim. Her ne kadar son iki gündür satış tarafında da işlem gerçekleştirirse haftayı net adette artıda kapattığını, 268 bin lot üzerinde bir miktarla kapattığını da görebilmekteyiz. QNB Finansbank zaten pay satışının konu alan aracı kurum. Onun dışında Denizbank takip ediyor bu listeyi. Şimdi teknik olarak peki görünüm nedir? Bugün hacim düşük olsa da baktığımız zaman da volatilitenin yüksek olduğunu görebilmekteyiz. Onun dışında bir kap haberi daha var. Dün bahsettiğimiz durumla alakalı olarak endeks geçişini haber alıyor. BIST 50'de biliyorsunuz MIATK şu anda. Onun haricinde de yukarı yönlü fiyat hareketliliğinde bir satış baskısı geldiğini bugün itibariyle gördük. Ancak ne olursa olsun bu satış baskısında hem tepki alımı olarak hem de destek noktası olarak 21 günlük hareketli ortalamanın üstünde fiyatın kaldığını görebilmekteyiz. Tabii ki de şu görüntüde artık mum hareketlerinin, mum görünümlerinin de çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Şöyle haftalık kapanıştaki muma da bir bakalım. Aynen bundan bahsediyordum. Bir doji mumu çıkarttı. Şimdi Fiyat hareketliliği açısından bu haftadaki volatilitenin miktarı %23. Yani baktığımız zaman da normal şartlarda bunun oldukça fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bunların dışında da negatif 3 tane mum görüyoruz. Ancak hacmin düşük kaldığını burada da görebilmekteyiz. Bu da düşüşün aslında bir düzeltme olduğunu bizlere söylemekte. Her ne kadar volatilitenin fazla olduğunu da görsek talep bölgesinin de 70 lirayla 65 lira arasında oluştuğunu çok net bir şekilde görebilmekteyiz son 3 hafta içerisinde. Zaten o 23 milyon lotluk, yaklaşık 23-24 milyon lotluk alımı yapan kurum da bu maliyetlerden aldı. O yüzden bu maliyetlerde önemli bir ortak da söz konusu. Bunu da belirtmiş olalım. Ben daha farklı yani yorum da yapmak isterim ancak ne olursa olsun yönlendirme gibi bir amacım yok. Bu amaç içerisinde de görünmek istemiyorum. Sadece olan biteni hem bir teknik analist olarak hem de bir yatırımcı olarak sizlere aktarma niyetindeyim. Bunların dışında bu yukarı yönde hareketliliklerde 75.75 seviyesi ilk direnç noktası olacaktır. O seviye üstündeki bir kapanışta şurada direnç duvarı olarak adlandırdığımız 81-83 lira duvarları mevcut. Bu seviyeler üstündeki bir kapanışta da şuradaki fincan kulp formasyonu gereğince 103.1 seviyesindeki direnç noktası hedef fiyat olarak bahsedebiliriz. Bu hedef fiyatına doğru giderken de 88.75 seviyesinde bir ara direnç, ara Fibonacci direncinin de olduğunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Kısacası bu durumda bir de aylık formasyona bir bakalım. Şu çizgileri bir kapatalım. Yukarı yönlü bu tarz bir hareketlilik içerisinde bu ay itibariyle bir düzeltme mumu koyduğunu görüyoruz. Bunu da işin açığı normal olarak karşılamak gerekmekte. Olağan akış içerisinde bu tarz bir düzeltme formasyonları, trend devam formasyonlarının oluşması kadar doğal bir durum zaten olamaz. Bunun dışında bir trendimiz var. Ben işin açığı şuradaki trend üstündeki kapanışı görürsem ki 75-75'te de bir paralellik gösteriyor. Yukarı yönlü ivmenin artacağı hakkında olumlu bir senaryom bulunuyor ki şöyle de bir zaten oluşturmuş olduğu ikinci bayrak formasyonu söz konusu. Aslında bu bayrak formasyonunun da bir hedef fiyatlaması var. Şu anlamda iki formasyon hedef fiyatını söyleyecek olursak, birincisi fincan kulp formasyonu 103.1 seviyesi. Örnek verelim, bir kırılım durumunda da şu şekilde bir fiyat hareketliliğini bizlere gösterme durumu söz konusu olur. Burada da bu bayrak formasyonunun hedef fiyatı olarak karşımızda 130 lira seviyeleri bulunmakta. Tabii ki burada sırayı bozmamak lazım.
Sıranın birincisi fincan kulp formasyondaki 103.1 seviyesi. İkinci baktığımız zamandaki formasyon bayrak formasyonu bu yukarı yönlü hareketliliklerde 130 lirayı bizlere göstermekte. Tabii ki bayrak formasyonlarının anlamları da çok çok önemli. Özellikle rally sonrasında gerçekleşen trend devam formasyonlarıdır. Bunun anlamı nedir? Şöyle boşluğa çizecek olursam bu hem bayrak hem flama olarak iki çeşidi bulunmakta. Birazcık da eğitici bir şeyler yapmak istiyorum. Örnek verelim, işte direnci geçti. Şurada pullback'ini yaptı. Yukarı yönlü sert bir gidişat yaptı değil mi hissemiz? Hissemiz buraya geldiği zaman da hem bir ortaya kar realizasyonu çıkmakta hem de baktığımız zaman da işte bizim takip ettiğimiz indikatör değerlemeleri ise daha farklı olarak volatility ve momentum göstergeleri aşırı alım bölgelerine geçmekte ve düzeltme ihtiyacı ortaya çıkmakta. O yüzden de biz burada trend devam formasyonları inceliyoruz. Örnek verin, böyle bir çıkış oldu. Ne yapıyor? Yatayda veya da yatay düşende şöyle zikzaklar, genelde de bunu W şeklinde gerçekleştirir. Bakın şu görseli iyi hatırlayın. Endekse gidelim. Endekse benim beklentim, her videoda söylediğim şöyle bir W formasyonuydu değil mi? Bakın yukarı yönlü dikey bir hareketlilik. Bu dikey hareketlilikten sonra yatay düşende W formasyonu ile beraber devam formasyonun işleyişi çok net bir şekilde görüyoruz burada. Hatta şu şekilde de bakalım. Tam da direnç noktasından bakın geri dönüş seviyesi endekste bugün geldi. O kadar her şey aslında göz önünde ki MIATK'te de böyle bir durumun olduğunu şu an için söyleyebiliriz. Tekrardan şu yukarıya gelelim. Ne oluyor işte ortaya bayrak direği, bayrağın şu şekilde flaması. Bu ya böyle olur veya da daha böyle şeyde dar bir simetride flama formasyonu şeklinde olur. Bu flama formasyonu şeklindeki göstergelerde kısa vadede hareket bekleyebiliriz. Bayrakta birazcık daha vade genişliyor. Aynı şu anda MIATK'te ve endekste olduğu gibi. Kısaca da böyle bir açıklama yapalım. Çünkü biz yani terimsel konuşuyoruz. Videolar her zaman uzamasın diye ve aynı şekilde de sadece haftalık hafta sonu videolarımızda detaylı anlatıyoruz ki tekrara düşmeyelim. Bu videoda da detaylı bir şekilde MIATK'teki durumu anlatmaya çalıştım siz değerli kullanıcılarımıza, izleyicilerimize. Bunların dışında da temel göstergeleri vesairelerini zaten temel analizinde kanalımızda bulabilirsiniz son çeyrek bilançosunu. Yukarı yönlü bu hareketliliklerde de bahsettiğim bu formasyonla beraber kısa vadedeki direnç noktaları takip etmeye hep beraber devam edeceğiz. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.